Ahmet Hoca'nın denetiminden geçti. Ahmet Hoca ses çıkarmadı derler. Ben sorayım Mustafa Bey, bu eşarbı niye bağladık buraya? Ha, hanımlar dediler bağlayın diyor, öyle mi? Bakın şimdi hanımefendiler, bu bana soruyorsanız eğer, ben bu işi bildiğimi düşünüyorum. Bana soruyorsanız bu eşarbı buradan alın, bir fakire götürün verin. Burada bu eşarp çürüyecek, boğulup gidecek. Hiç olmazsa fakir birisi, gariban bir kadın başını örttüğü zaman onun sevabından bu Azime hanımefendi de yararlanır. Onu söyleyeyim. Yani burada insan yatıyor, kadın yatmış, erkek yatmış, onun çok önemi yok artık yani. Allah kanı kanı rahmet eylesin Azime annemize. yetmiş yedi yaşında, yetmiş yedi yaşında, seksen yaşında bir hanımefendi. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir anne. Üç tane evlat doğurmuş, üç tane evlat yetiştirmiş, mübarek, kutlu bir kadın, eli öpülesi bir hanımefendi. Üç çocuk yetiştirmek kolay bir olay değil. Üç çocuk doğurmak kolay bir olay değil. Onu hayata, onları hayata hazırlamak kolay bir olay değil. Bakınız, ilk insanı Allah yaratmış. İlk erkeği, ilk kadını Allah yaratmış. Ondan sonra Allah kendi yaratma özelliğini, insan yaratma özelliğini anne ve babaya vermiş. Bu çok önemli bir olay. Bir çocuk yetiştirmek müthiş bir olay. O nedenle cennet anaların ayaklarının altına serilmiş. Cennet.
Efendim.
Siz hiç an, ananızın ayağını öpebilir misiniz?
Tamam, sen bekle orada, geliyorum ben.
Öpebildiniz mi? Öpün ya, korkmayın ya. Ayağın, annenizin aya elini falan bir kenara bırak. Ayağını öpün annenizin, ayağının altını öpün. Çünkü cennet bile o ayakların altında kalmış. Anne bu kadar önemli. Kumaş bayrak olduğu zaman, toprak vatan olduğu zaman, asker Mehmetçik olduğu zaman, Mehmetçik şehit olduğu zaman, kadın da ana olduğu zaman kutsallaşır, ilahileşir. Ya bunlar boş yere söylenmemiş. Ana gibi yar olmaz demişler. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar demişler. Ya şimdi soruyorlar hocam, yani analar tamam da babalara, ya işte baba olmadan ana olmaz. Bunlar birbirine bağlı. Şimdi bunları nasıl birbirinden ayırırsınız? Etle tırnağı birbirinden ayırmak mümkün mü? Anayla babayı da birbirinden ayıramazsınız. Ana sembolleşmiş. Ana yeryüzüne benzer, ana toprağa benzer. Baba gökyüzüne benzer, göğe benzer. Yer gökten daha önemlidir. Bastığın yer önemli. İnsanın aslı topraktır. Çok önemli bir şey söylüyor.
Ana gibi yar olmaz, vatan gibi diyar olmaz. Toprakla anayı böyle kutsallaştırmışız, birleştirmişiz, vatanlaştırmışız. Ana, baba. Efendim Bektaşi'ye sormuşlar, baba erenler. Biz hep gezdik Anadolu'yu. Hep baba yatırları var. Bilmem ne baba, bilmem ne somuncu baba, ekmekçi baba, kırkıncı baba, ellinci baba, hep baba var. Hiç ana yok, niye? Demiş. <laughs> Yahu demiş ki bu babalar dünyada işe yaramıyor. Öldükten sonra bari işe yarasın diye baba icat etmişler demiş adam. Öldükten sonra bari işe yarasın. Bu önemli bir tespittir. Aa, bunu söyleyeyim. Başka bir şey daha söyleyeyim. Azime Hanım'ı eşiyle görüşmeye gönderdik. Nereye gitti? Öldü, bitti, yok. Yok hayır canım. Ölse yok olsa biz burada ne işimiz var? Kefenledik, güzel kokular sürdük, cenaze namazını kıldık, kundağa sardık, getirdik beşiğine koyduk, beşik. Nereye gönderdik? Eşinin yanına, Ali Tekin amcayla görüşmeye gitti. Orada görüşüyorlar, konuşuyorlar. Buluştular mı? Buluştular. Beraberler mi? Şu anda beraberler. Allah mübarek etsin. Allah her ikisine de gani gani rahmet eylesin. Bu önemli bir şey. Ha ben şunu gördüm. Ali amca yirmi gün önce vefat etmiş. Ben buradaki amcalara söylüyorum. Ali amca gibi siz de olun. Eğer mümkünse, imkanınız varsa mutlaka yengemden önce vefat edin. Yengemden sonraya kalırsanız vallahi perişan olursunuz. Bak ben size söylüyorum.
Doğru söylüyor.
Birçok adam, yaşlı adam görüyorum. Hanımı ölmüş, perişan geziyor. Yengemden önce öl ölmeye bakın. Bir. Başka bir şey daha söyleyeceğim. Erkeklere söylüyorum bunu. İşte cennet, öldük, cennete gittik. Allah bize huri verecek. Vallahi çok beklersiniz. Allah size dünyada, erkeklere söylüyorum bak. Allah size dünyada bir huri vermiş. En güzel huriyi size dünyada vermiş. Eşinizi vermiş size. Peki kardeşim siz eşinizin kıymetini bildiniz mi? Horladınız mı? Darp ettiniz mi? Bıçakladınız mı? Öldürdünüz mü? Ulan siz nasıl Allah'tan huri istersiniz ya? Ulan siz oradaki huriyi de döversiniz ya. Onun için bakın ben bunu sizi tenzih ederek söylüyorum. Hepsi birer mesaj. Bunun üzerinde biraz düşünün. Ha benim görüşüm. Allah bugünkü Müslümanları cennete sokar mı, koyar mı? Yani biraz dertleşelim. Ben sizinle dertleşiyorum. Ben biraz şüpheli görüyorum olayı. Bak olmaz falan demiyorum. Niye? Ya İslam dünyasının coğrafyasına bakıyorum. Allah'ın verdiği yeryüzündeki en büyük cenneti hor kullanmışlar. Ağacı kesmişler. Hayvanları öldürmüşler. Suyu zehirlemişler. Güzelim gaz dağlarını perişan etmişler. Gelibolu ormanlarını yakmışlar. Ya Allah'ın verdiği dünya cennetini perişan etmişler. Ya oradaki cenneti Allah güvenip de nasıl verecek bu Müslümana? Şimdi bunun üzerinde biraz duralım, düşünelim. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu ifade etmeye çalışıyorum.
Onun için Allah'ın yeryüzündeki gitti mi? Görüyorsunuz benim konuşmam pil bile dayanmıyor. Tamam mı ya? Bitti mi? Bitti mi? Tamam peki. Allah bu cümlelerim üzerinde düşünmeye davet ediyorum. Ölmek, bitmek falan değil. Ölen bölen yok. Ahirette hep beraberiz. Allah'ın izniyle inşallah anamızla, babamızla, eşimizle, kocamızla, hanımımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla ahirette beraberiz. Cennette beraberiz. Öyle yani adamı atıp cehennemde cayır cayır yakmanın bir anlamı yok. İşte seksen seksen yaşında bir hanımefendi, üç tane çocuk dünyaya getirmiş. Yani seksen yaşındaki pir faniyi Allah cennete akar, şey cehenneme atar yakar mı ya? Kırbaçlı bir yengem olmuştur mutlaka, beli bükük. Yani Allah bunu atar yakar mı cehenneme? Niye yaksın sonra? Ha, başka bir şey daha söylüyorum. Ben Şükrü Bey benim dostum, kardeşim. Ondan tanıştık. İsmail Bey'le yine tanıştık. Mustafa Bey'i zaten tanıyorum. İki damat, bir evlat. Ne kadar güzel uyum içerisinde, aile birliği içerisinde annelerini defnettiler. Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi yeni bir şey icat ettik. Onu da söyleyeyim. Sizle paylaşıyorum. Kaynananın eli öpülmez diyor adam. Lan nasıl öpülmez kaynananın eli ya? Bu kaynana, kaynana değil zaten. Kaim annedir o. Kaim anne. Anne yerine kaim olan hanımefendi. Kayınbaba falan değil. Baba yerine kaim olan zat. Biz kaynanamızın, kayınbabamızın elini nasıl öpmeyiz? Öyle şey, saçma sapan şey olur mu ya? Şimdi kaynananızın elini öpmezseniz, kaynananızla yakınlaşmış mı olursunuz? Kaynananızdan uzaklaşmış mı olursunuz? Ya İslam gönülleri birleştirmeye gelmiş. İslam insanları yakınlaştırmaya gelmiş. Böyle saçma sapan şeyler üzerinde durmayalım. Bunlara akıl yormayalım. Bunlar çok doğru şeyler değil. Türk milleti kadınıyla erkeğiyle bir bütündür. Anasıyla, babasıyla, çocuğuyla, evladıyla bir bütündür. Allah bütün olmayı bizlere nasip eylesin. Size bir şey söyleyeyim. Peygamberimizin soyu kız evlatlarıyla devam etmiştir. Kız evlatlarıyla. Kız evlat erkek evlattan daha önemlidir. Bundan erkek önemsizdir anlamı çıkmasın. Peygamberimiz kızla oğul, oğlan çocuk arasında tercih yapılması gerekirse kızı tercih etmiştir. Kızın tercih edilmesini istemiştir. Ama bizde hep kızlar horlanmış. Hep kızlar dar, geri planda bırakılmış. Bunun İslam'la falan alakası yok. Bunu da bu vesileyle size söylemiş olayım. Allah bu söylediklerimizin semeresini göstersin. Bu söylediklerimizden Azime Hanım'ın ruhu şad olsun. Makamı cennet olsun. Gelin Azime Hanım'a, Ali Bey'e ve bütün geçmişlerimize kısaca bir dua yapalım. Gönülden size amin deyin. Amin.